Bir şekilde halledeceğiz. O görüntülerin basına çıkmasına asla izin vermem, biliyorsun. Bugün birkaç arkadaşı aradım. Ama ancak beş bin lira falan alabileceğim onlardan. O da pek bir işimize yaramaz.
Sen ne iyi bir adamsın. Şu yaptığın iyilikleri bana bugüne kadar kimse yapmadı.
Keşke elimden daha çok şey gelse. Biliyorsun parada pulda hiç gözüm yok ama... şu an keşke milyonlarım olsaydı da senin için feda etseydim.
Bunları düşünme. Ceren zaten paranın yarısını vermek zorunda. Sen yanımdasın ya, bana o yeter.
Yahu ne haysiyetsiz insan bunlar, anlamadım ki. Bir kadının acizliğinden faydalanıp para istemek nasıl bir vicdansızlıktır ya? Ne oldu? Üşüdün mü?
Ürperdim biraz.
Bir çay getireyim sana.
Bir de gelsin bir de ben göreyim dedi. Yarın akşam gelecek bakalım. E artık öbürsü gün de kanala gideriz. Evleneceğiz ya, duyurmak lazım.
Kız bana bak. Çeyizin falan tam mı? Eksik gedik bir şey varsa tamamlarız bak, hiç çekinme. Tamam mı?
Sandığıma bakacağım işte.
Bak bak hemen bak. Beyaz işlerden eksik varsa ben hallederim.
Ah, ama bu devirde beyaz iş mi kaldı kız? Ay, ay vallahi şaka maka evleniyorum ben.
Hah. Fulya kızım geldin mi? Bana bak. Bu ara ortalarda çok dolanma. Kazım Bey bir dünya laf etti. Bugün Mürvet Hanım'ın üstüne kahve döktüm. Sakın sen de adama ters gitme, işimizden oluruz vallahi.
Benim kimseden korkum yok anne. O Kazım Efendi önce kendine bakacak. Bizim öyle çamurlu işlerimiz yok. Basit naif insanlarız.
Kız ne dedi kadın şimdi durduk yere çemkiriverdin? Kolay mı iş bulmak bu devirde? Ekmek aslanın karnında değil artık, kanında canım. O kitapları okuyorsun diye öyle ahkam kesmekle olmuyor.
Ne olacak bu kızın hali bilmiyorum vallahi.
Bak benden söylemesi. Bu kız evlenmedi diye böyle fevri.
Kız öyle olsa senin vatan harbi çıkarman lazımdı.
Ayıp. Ayıp Feride, ayıp. İyilik de yaramıyor vallahi. Yine lafı ben yedim. Sen ayıkla pirincin taşını canım.
Alo. Parayı hazırladın mı? Sen ne aşağılık bir insansın. Hiç mi acıman yok? O kadar parayı toparlamak kolay mı sanıyorsun?
Senin gibi varlıklı bir kadın isterse o parayı bir saatte çıkarır.
Bana biraz zaman ver.
Çok fazla vaktin kalmadı Zerrin Hanım.
Eğer bir daha aradığımda parayı hazırlamış olmazsan...
Kendini haberlerde izlemeye hazır ol.
Ben çok memnunum böyle güzel bir organizasyonun parçası olmaktan.
Tüm yıl boyunca çeşitli faaliyetlerimiz oluyor. Katılmak istersen derneğe bekleriz.
Gerçekten çok isterim. Yardımım dokunabilirse ne mutlu bana.
Merhaba.
Aa, Mehmet Bey de geldi. Sağ olsun, o da bizi hiç kırmadan hemen kabul etti.
Merhaba.
Gerçi sizin haberiniz vardır.
Hanımlar.
Ya tabii, tabii var.
İzninizle.
Senin de çağırdıklarından haberim yok.
Seni de çağırdıklarından haberim yoktu. Eski günlerdeki gibi.
Bazen keşke her şey farklı olsaydı diyorum.
Mine Efe'yi de alıp evden kaçmış.
Sen yoksa o adam. Oğlum ya. Anneciğim. Anne uyan. Ne olur bizi bırakma lütfen.
Veysel'i öldürmek hiçbir şeyi çözmez. O sadece bir maşa. Ayrıca onun çekeceği ceza bu kadar az olmayacak.
Sen benim yanımda olacak mısın?
Araf Zamanı yeni bölümüyle az sonra Fox'ta.
Fox izliyoruz.
Tüm kamu çalışanları hepinizi göreve davet ediyorum.
Selim Bey, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Lütfen. Bakın kırmızı da geldi.
Ya Selim, kamulular öyle toplanmaz böyle toplanır. Çünkü Vodafone'da kamulular cep kamu mini tarifesiyle kendi aralarında sınırsız konuşup mesajlaşıyorlar. Üstelik ayda sadece ek bir liraya her yöne dakikalarını ikiye katlıyor, toplam beş yüz dakika konuşuyorlar. Hadi kamulular, siz de numaranızı gönül rahatlığıyla Vodafone'a taşıyın.
Benim biraz birikmişim var.
Ne güzel.
Vadeli mevduat hesabı açtırayım diyorum ama onun için de çok para lazım.
Siz Yapı Kredi Süper Mevduat'ı duymadınız galiba.
Süper mevduat mı?
Evet, süper mevduatta paranız azmış çokmuş fark etmez. Her birikiminiz değer kazanır.
Ay gerçekten süpermiş.
Eksik olmayın. Süper mevduat. Tabii ki Yapı Kredi'den.
Ülkemizde yarım milyar dolara yakın yatırım yaptığınız doğru mu?
Daikin.
Türkiye'yi dünyanın klima merkezi yapacakmışsınız. O doğru mu?
Daikin.
Ee, eklemek istediğiniz bir şey yok mu?
Daikin.
Annesi, babaannesi, tekisi, sevimlisi, havalısı, hippisi, sosyetesi, sporcusu. Farklı kadınların ortak noktası Flo. Flo. Aradığınız ayakkabı Flo'da yoksa başka yerde yoktur. Flo.
Günaydın güzelim kahve.
Sen nereden çıktın? Peki ya siz?
E, tabii ki Vestel'den.
Biz senin gizli kahramanlarınız.
Hadi sen otur gazeteni oku.
Mis gibi kahve kokuyor.
Elma havuç karışık seviyor.
Vitamin deposu geliyor.
Ne dedin de utandırdın ekmekleri ha? Aa, hadi canım işine bak sen. Çocuklar inanmıyorum. Harika bir kahvaltı bu.
Ben hazırlattım senin için.
Vestel küçük ev aletleriyle evin kalbi mutfakta atar. Vestel, dost teknoloji.
Altın, gümüş ve bronz madalyadan daha önemlisi kırmızıdır, mavidir, kırmızı ve beyazdır. Çünkü olimpiyat oyunlarında asıl önemli olan eve hangi renk madalyayla döndüğün değil, hangi renkleri temsil ettiğindir. Ve renkler bu kadar önemliyken Ariel'e güvenebilirsin. Ariel, ülkemizin renklerini gururla korur.
Çocuklar süper bir fikrim var. Pastane açıyoruz.
Geçen hafta da güzellik salonu açıyorduk.
Ya bir dinle. Supangli tadında dondurma yapalım diyorum.
Supangli mi? Dondurma yerken supangli tadı mı gelecek?
Evet, üstünde de nefis çikolata sosu.